Merhaba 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 arkadaşlar. Bugün Brawl Stars bölüm yedi ile karşınızdayım. Ve yanımda yine Mer- kuzenim Merve var. Evet Merve.
Evet arkadaşlar, bugün yine ben varım. Şaşırmadım.
<laughs> Aynen.
Yani.
Tamam. Merve şimdi soygun
Emir Saygın.
Tamam. Bir dakika. Ya ya. Tamam.
Ya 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 ne demek ya?
Tamam Merve.
Ha bu arada sen etkinliklerini e, sen savaşçı seçiyorken ben de arkadaşlarıma bir şey diyeceğim. Arkadaşlar videoya beğeni atıp abone, e, kanala abone olmayı unutmayın. Ve bildirim zilini de açarsanız e, daha iyi olur. E, mesela Emir bir tane video gönderdiğinde size bildirim gelir.
Evet. Çok doğru söylüyor Merve. Bu arada arkadaşlar saçma sapan yorumlar yazmayın yani. Onu da söyleyeyim sizden.
Evet arkadaşlar, e,
Neydi benim kanalıma ikide bir yani yabancı birisi yorum yazıyor.
yani
Kim olduğu belli değil ve saçma sapan. Hadi öldü öldü. Ya hayır. Tamam.
abi yaklaşamıyorum ki.
Yaklaşmak zorunda değilsin.
Emir bunların kutu.
He?
Bunların kutusu yok mu ya?
Vay he, ona mı yaklaşamıyorsun? He, ben şeyi yaklaşamıyor zannettim.
Demiyorum ki.
Merve bak şimdi çok iyi bir şey yapacağım. Evet, evet, evet. Merve saldırıyorum kutuya. Yani bankaya.
Emir. Emir.
Merve bu an seni saldırıyorum. İnşallah kazanırız ya. İnşallah hadi. Hadi Merve kazanıyoruz, kazanıyoruz, kazanıyoruz. Merve kazandık, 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 kazandık. Çok iyi be. Abi bütün kasayı ben şey yaptım ya, kırdım. <laughs> Yani hep ben saldırdım. <laughs> Hiç yaklaşamadınız bile sizi. Merve tekrar oynadı tekrar.
Abi. Ha, tekrar oynayalım, tamam.
Bence iyi oynadık. O yüzden.
Evet bence de.
Yani.
Ama ben çok kötü oynadım ya. Ben arkadaşlar size bir şey soracağım. Bunu nereye yazsınlar bilmiyorum. Nereye yazılıyorsa oraya yazın, ben ne bileyim.
<laughs>
Arkadaşlar ben Brawl Stars'ı hiç kızların oynadığını görmedim. Kız, bizi izleyen kızlar varsa lütfen yazabilir mi?
Ya, ya oynayan var tabi Merve, neden olmasın? Ben Merve'yi söylüyorum, Merve inanmıyor vallahi, bilmiyorum. <laughs> Merve sak görünmez ol. Tamam tamam tamam. Merve vur ona ya. Of. Abi vallahi delireceğim ya. Bir şey yapamıyoruz ya. Yapamıyoruz. Tamam Merve, hemen saklayalım hemen hemen hemen. Hadi kazanacağız ya. Kazanacağız ya. Hadi. Ya. Ya of ya. Olamaz. Ya Merve öldün mü sen? Ne yapıyorsun Merve? Bir şey de bana. Yap. Allah ya çık ya çık be çık. Çok sinirim bozuldu. Allah. Allah. <laughs> Ne
Dur. Bir saniye.
Ne oldu Merve? Ne oldu?
Bir diyeceğim. Hangisini yükselteyim sence?
Bilmem.
Ben yükselteyim, tamam. Ha, tamam.
İstediğini yükselt.
Bir saniye. Oo. Bir saniye, bir saniye. İyi, çok güzel.
Tamam Merve hadi ya. Tamam.
Ya, tamam hazırım. Emir kaç dakika oldu bu ara?
beş dakika.
Tamam. Emir. Yenileceğiz.
<laughs> Neden ki?
<laughs> Söyleyeyim dedim. Yenileceğiz çünkü bunlar çok...
Hayır, neden yenileceğiz onu soruyorum ben.
Çünkü baksana ateş etmeye başladılar bize bizim buraya. Emir hemen buraya gel.
Ya!
Emir! Emir yakalıyor.
Ya kaybettik ya. Oynayamıyoruz ya. Hiç kimse oynayamıyor ya.
Yakalıyor, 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 yakalıyor ya.
Ne bu ya? Ya vallahi biz şanssızız ya. Onlar ne güzel oyuncular var. Biz de hiç hiç yani.
Ya buradan saldırıyormuş. Neden gidiyor diyorum canımız. Ya, ya. Tamam.
Vallahi ben oynamak da istemiyorum ya.
Tamam.
Kaç kupa düştüm ya?
Ben sanki Emir hiç kupa düşmedim ya. Hmm.
Sen sıfır kazanıyorsundur kesin. Sıfır kupa yani.
Hı hı. Ben de kaybediyorum.
Bir kupa mı?
Hı hı.
Ne?
Tamam. Valla bunda da kaybedersem valla ah, öldüreceğim kendimi. <laughs> Merve bu sefer ne yapacağım biliyor musun hem?
Hı.
Kasayı koyacağım.
Ama benim internetim kötüleşti. Ha, yok, kötüleşmedi. Ha, tamam, iyi. İyiyim.
Merve tamam, şimdi kasayı koymayacağım. <laughs> Vazgeçtim.
Emir ben de vazgeçtim.
Ya abi kasayı koyun ya.
Emir sen
Bu ne ya? Ne yapıyorsunuz abi siz ya? Hiçbir şey yapamıyorsunuz resmen ya.
ya bunlar.
Hı?
Emir aklımda bir şey var ama bunu yapmam için. Son saniye.
Bir şey yapın ya. Ne oynamayı biliyorsunuz, ne bir şey yapmayı ya.
Benimki ya çok kötü.
Al ya, kaybettik al. Evet arkadaşlar, bu video burada bitsin ve bay bay.
Bay bay.